Vladimir. O kadar ağır değil ama benim sistem. Ne? <laughs> Bu ya? İşte sonunda. İşte sonunda. İşte sonunda. Her gün Vladimir yazdı. Her gün Vladimir yazdı. Sonunda buldu. Sonunda. <laughs> Sonunda ilkten buldu. İşte bu.
Hayatının damla damla akışını izle.
Tenacity. Ee, hangi kostüm? Bak. Tulum peyniri gibi. Erzincan tulum peyniri. Kafamdaki deliklere baksana. Look at this. Look at this.
Welcome to Summoner's Rift.
Bak. Ya. Pelerinime bir bakar mısınız?
thirty seconds until minions spawn.
Pelerinimin güzelliğine bir bakın ya. Pelerinim çok iyi. Keşke normal Vladimir'in pelerini böyle olsa.
Minions have spawned.
Duru duru duru. Duru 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 duru. Duru duru duru. Çık bu bu çık. Bu çık bu bu. Kaçırmışız herhalde. Slow atıyorum.
An enemy has been slain.
Ne iğrenç bir çarsın ya. Yerden ghost'umu mu aldı o?
Enemy has been slain.
Evet. Bekolatte. Güzel oyun la Bekolatte. Eline sağlık ha. Şş. Bekolatte harbiden iyi oynadı yani. Bekletti yani W'sunu Bekolatte. Herkes yapmaz yani onu. Seni helal olsun Bekolatte.
An ally has been slain.
Buradaki minyonları kaybetsin diye. Şimdi hayvan gibi hareket hızım var. Slow'a koydum. Oto kırmızı Q. Oto. Oto. Tamamdır. Buradaki wave'i kaybedecek Zoe. Hatta buradan kendisini geçirtmezsek daha tatlı olur. Ama bizim support öyle düşünmedi. Olsun. Bizim support daha erken davransa burası dümdüz G G. Burası G G. Ama supportumuz öyle düşünmedi. Sağlık olsun. Abi yerden exhaust aldı adam ya. Adam mercimek yiyor. Viego'ya mı yazar? Viego'ya yazmaz mı burası ya? Saçmalamayın. Burası dümdüz
You have slain an enemy.
Rakan'a yazar chat.
Tam max range'den Kaçao. Şimşek McQueen. Tak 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 tak. Aa, ortadakine niye çarpmadı? Neyse yine çok güzelim ya. Şuna bir bakar mısınız? Erzincan tulum peyniri. Aa.
My cup is half empty.
Benim günahım ne amık? Ne konuda?
Wonderful.
Her oyun A F K feeder'ı Elo Boss'tu bende. O da ilginçmiş.
Under my skin.
Gerçekten o da ilginçmiş. Elo Boss. O ne? O flash niye deminden şimdiye peki?
Let's pool our
Deminden şimdiye niye flash geldi?
Hmm. Something is leaking.
Lan <laughs> vuramadım ya minyona. <laughs> Allah Allah, mouse'umu götürüyorum, vuramadım. Sağ tıklayamadım.
Trickling progress.
Q atamadım, pardon. Beynim kapandı. Bu ne lan, burada bir şey var. E gelecek. üç iki bir. üç iki bir. üç iki bir. üç iki bir. üç iki gelmiyor. Ha işte burada. <laughs> üç iki bir. Gelmiyor. Aa, oha ne oluyor? Aa, yanıyorum. Aa, üfleyin. Aa. Allah aşkına bırak beni. Aa! Beğeni, yorum, abone olursan süper olur. Teşekkürler. Ha, altı altı maç. O kadar önde de değiliz. Oo. İyi, bas atalım. altı altı maç. Ee, Fiddlesticks yine köşeden bana ulti deneyecek. Deney Jackson. O zaman şöyle yapalım. Vadiyarını bitirelim.
Çok iyi bu arada.
Let it all out.
Güzel takas baya. Çok iyi. Benden niye kırmızı Q yemekte bu kadar ısrarcı ama bilmiyorum ama.
Enemy has been slain.
Oraya o canla gidemezsin ya kankam.
Harvest So aptly named.
Öyle bir şey yok yani. Ben şimdi burayı ittiririm.
A draining exercise.
Zaten solda. Sanki.
A vital decision.
Diamond Stack'tan çıkma önerim var mı? Var. Tek şampiyon, tek koridor. Master ona kadar devam. Master'dan sonra da devam. Yakınlaşmıyor falan bana yani o açıdan.
Shut down. You have slain an enemy.
Bayağı arkadan girdim Zoe'ye. In game. Maça
The clot
Your team has destroyed a turret.
yapılacak bazı şeyler var bu maça.
Your team has destroyed a turret.
Mesela diğer oyun tekrar başlar. Veyaks'ın ağzına boşalacağım. Ne?
I've got you.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Çok iyi abi. Abi. Aphelios. Hmm. Nasıl kaybettik lan bu fight'ı? Neredeyse yani, neredeyse. Ay. Ay. Öldü bu arada bu adam. Ölmedi mi? Heh, öldü. Ölmedi. Peki. <laughs>
Venture. In the universe has to be.
Rampage.
Yani normalde atmazdım da bunu. Ee, eşya bitsin de yaptım ya chat. Eşya bitsin ondan sonra oyuna devam edelim de yaptı. Çok mantıklı bir hareketti. Yine de üç yüz gold'umuzu aldık, eşyamızı da aldık. Fiddlesticks şimdi bizi öldüremeyecek. Fiddle çubuk bizi öldüremeyecek şimdi. Ya da sen alışın T R sekiz yüzdeyim. Yükselci iyi oynadığında no counter bir char. İyi oynadığında no counter bir char e, denemez aslında. İyi oynadığında tabii ki maçları çok rahat bir şekilde tek başına taşıyabilirsin ama counter olmayan bir şampiyon diyemezsin.
An ally has been slain.
Karşı takım eğer ki oyun hakkında biraz fikri varsa seni counterlayabilir ama seni counterladığında bile aslında halledebilirsin. İyi oynarsan. Dediğin gibi. L P'yi kasan kasıyor sonuçta yani. Challenger'ın olan oluyor, Grandmaster'ın olan oluyor. İyi oyna, oynarsan gerçekten maç taşımak için güzel bir karakter. Ama yani bazı ee, maçlarda, bazı matchup'larda karşındaki adam da oyunu biliyorsa sana oyunu oynatmaz maalesef ki. E bunu zaten A O S'te örneklerini bol bol görüyoruz A O S'te oynarken. Burada durmanın manası yok ya.
An enemy has been slain.
İyi öldürdü, güzel.
Ally has been slain.
Eline sağlık. Ben ölmem, M R'ım var ya.
An ally has been slain. Ally has been slain.
Yax. M R'ı boşa almadık zaten. Fiddlesticks bize flash atacak diye aldık yine. Bu Fiddle'ın kendisi olabilir. Emin değilim. Acaba şeyinden emsek ne? <laughs> Pasifinden emsek. Aa!
Your team has destroyed
Pasifinden aa, kuklasından emsek. Aynı kendisinden emdiğimiz kendisinden emdiğimiz gibi veriyor mu diyeceğim dedik yani. Ya bu char benim oynadığım char Susi arkadaşlar. Ben ne yapayım? Benim oynadığım char sas yani, anladın mı? Sas. Ben ne yapayım? Emiyor oğlum char işte. Diyorum ki Fiddlesticks'in pasifinden emsek kendisinden emdiğimizden aynı can veriyor. Çünkü League of Legends'ta Vladimir arkadaşlar şampiyonlardan daha fazla can emiyor. Şimdi eğer ki Fiddlesticks'in pasifi şampiyon sayılıyorsa Fiddlesticks'in pasifinden daha fazla can emmemiz gerekiyor. Ben ne yapayım, benim oynadığım karakter Sas, Susi. Aatrox'un seksen beş tonu. Öldü ama. Ben ölmem. Bana bana artık ulti atma. Ben ölmem.
O da yanarak ölecek. Siz ikiniz gelebilirsiniz. Bu şekilde ikinizi de öldürürüm ben. Gel bakalım. <laughs> Böyle bir yere ya. Çok tatlısın ya. Kıyamam sana. G G. Görüyor musunuz cambarımı? Oynamıyor bile yerinde. Az önce Kayn banlandı niye Allah'ıma kitabıma sövdüler.
Has destroyed an
<laughs> Bilmiyorum kanka. Yani onun yani herhalde Riot'a ticket atsan olur. Şöyle yapalım. Kayn banladım diye <laughs> Allah'ıma kitabıma sövdüler. Bu da I R L tehdit ediyor. Bir daha smite kaçırırsan şaka gibi gerçekten. Şu build harbi ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Sıkıcı ama çok ayıp bir build yani bu. Damage yemiyorsun çünkü. Bir de ölüm damage yani her türlü Liandry ile öldürüyorsun. üç bin iki yüz vurmuş Liandry, baksanıza. Fiddle bayağı iyi oynadı bu arada burayı. Mantıklı bir hamlede bulundu Fiddlesticks. Fiddle çubuklar. Fiddle çubuklar. Aa, elim çarptı, elim çarptı, elim çarptı, elim çarptı, elim çarptı. Elim çarptı, elim çarptı. Kule tanklıyoruz sabahtan beri.
Your team has destroyed a turret.
Bitiyor mu maç?
Your team has destroyed a turret.
Hayır ya, bir kill daha alaydık be. Bir kill daha be. Dilenci değilim de. Oh, E W'nin vurduğu hasara bak. Yok. G G.
Has disconnected.
Benim char... <laughs>
Has disconnected.
Neyse güzel. T R serverında oynadığımız zaten belli. Gördüğünüz chattingleri. Ee, bir yandan da tulum peyniri, Erzincan tulum peyniri kafasıyla, kostümüyle güzel bir carry.